Gerçekten kaybetmenin ne demek olduğunu anlarsınız. Yenik düşmenin acısını iliklerinize kadar hissedersiniz.
Ne yapıyor?
Hiç kıpırdamadı, aynen oturuyor. Donacak orada.
Bir şekilde içeri sokmamız lazım.
Bence üzerine varmayalım. Bırakalım biraz daha otursun. Üşür zaten, girer sonra.
Biz de mi gitsek yanına?
Evet gidelim. Ha bir de battaniye alsana Hasan, senin montun yetmez şimdi ona.
Böyle zamanlarda dostlarınız sizi avutmaya, oyalamaya ya da olanları unutturmaya çalışırlar.
Hı hı.
Oysa siz unutmak istemezsiniz. Oyalanmak ya da avunmak da istemezsiniz. Hayata devam etmenin bir zamanı vardır ve daha gelmemiştir. Tek istediğiniz acınızı paylaşabilmektir.
Yalnız öldü. Bu aptal elbise yüzünden yalnız öldü.
Böyle düşünme.
Toprağın altına koyacaklar onu. Düşünsenize. Şu çiçeklerin bile sadece kökü toprak altında. O tamamen karanlıkta olacak.
Çok geç oldu Zeynep. Hadi kalk artık.
Annesine falan mı haber versek?
Hayır.
Hadi bakalım, içeri giriyoruz.
Hadi Zeynep.
Nefes alamıyorum. Dışarı çıkacağım.
Zeynep ben çok üzgünüm. Keşke ne kadar üzgün olduğumu sana anlatabilsem. Keşke acını azaltabilecek bir şey yapabilsem.
Git. Ben konuşmak istemiyorum. Ne olur beni yalnız bırak.
Orada mı hala?
Orada. Bütün geceyi o bankın üzerinde geçirdiğine inanamıyorum.
Bir sakinleştirici falan mı versek acaba?
Yeterince sakin görünüyor.
Onu nasıl bu halde bırakıp hastaneye gideceğiz?
Maalesef bırakmak zorundayız.
Ya kendine bir şey yaparsa? Halini görüyorsun.
Evet görüyorum ama ne yapabiliriz ki?
Bence siz burada kalın. Ben Gestapo'ya durumu anlatırım artık. Hazırlanayım ben.
Ailesi cenazeyi İzmir'e göndermemizi istedi. Yanlış birini yollamak istemeyiz. Olmamış şey değil.
Evet bu o. Ömer Güven.
Güzel. O zaman lütfen şurayı imzalayın.
Bir dakika. Dur bir dakika. Çok üzgünüm Ömer. Bizimle kalmanı sağlayamadık. Bunu gerçekten çok istedik. Ama başaramadık.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü böyle zamanlarda, yani biri öldüğünde insanlar yemek yapar, yemek getirir. Adettir.
Biri öldüğünde ne yapıldığını biliyorum tabii ki. Ben de bu ülkede yaşıyorum. Ama sandviç yapmak yemek pişirmek değildir.
Sonuçta ikisi de aynı işe yaramıyor mu? Elimden bu geliyor ve ben de bunu yapıyorum. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorum ama elimden gelen başka hiçbir şey yok. Niye bu kadar çaresiziz? Niye sevdiğimiz birinin acı çekmesini engelleyemiyoruz? Bütün bir gece üzerinde o saçma elbiseyle soğukta oturdu. Biz de seyrettik. Ve hala da seyrediyoruz.
Ben gidip bir daha konuşmayı deneyeceğim. Bu yaptığın hiç sağlıklı bir davranış değil. Yani artık içeri girmen lazım. Bu elbiseyi de çıkarmalısın.
Onu bir daha hiç göremeyeceğim. Bir daha hiç göremeyeceğim. Suat'ı bir daha hiç göremeyeceğini düşünsene. O yüzden lütfen acı çekmeme izin ver. Bırak onun için yas tutayım.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Baban öldüğü zaman neler hissettin? Ee, yani şey gibi hissettin mi?
Ne?
Ağır çekimde hareket ediyor gibi. Ben öyle hissettim. Etrafımdaki her şey çok hızlıydı. Bir tek ben ağır çekimdeydim. Geriye gidebilmek istedim. Ömer'in yaşadığı zamana dönmek istedim. Her şeyin normal olduğu zamana. Zavallı Zeynep olmadan öncesine. Ama dönemedim. Şu anda benden beklediğiniz şekilde davranabilmek istiyorum. Gerçekten istiyorum. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bundan sonra nasıl biri olacağımı bilmiyorum.
Yalnız değilsin. Biz senin yanında olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.